Bir astronot olduğunuzu hayal edin. Göreviniz Güneş sistemindeki tüm gezegenlere iniş yapmak. Ama bu görevde bir sorun var. Astronot kıyafetiniz yok. Yani ne oksijen tüpünüz, ne koruyucu elbiseniz, ne de sizi ölümcül sıcaklıklardan ve basınçtan koruyacak bir sisteminiz var. Sadece bedeninizle çıplak bir şekilde bu gezegenlere iniş yapacaksınız. Şimdi sırayla tüm gezegenlere iniyoruz ve bakalım ne kadar hayatta kalabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Güneş'e en yakın gezegen Merkür. Geceleri eksi yüz seksen dereceye kadar düşen sıcaklıklar gündüzleri dört yüz otuz dereceye kadar yükseliyor. Hiç atmosferi olmadığı için bu sıcaklıklar sizi doğrudan etkiler. Gündüz tarafına inerseniz birkaç saniyede kavrulursunuz. Gece tarafına inerseniz vücudunuz anında donar. Koruyucu atmosfer yok, oksijen yok, radyasyon seviyesi yüksek. Her halükarda sonuç aynı, hayatta kalma süresi en fazla iki saniye. Venüs dünyaya en çok benzeyen gezegen olarak bilinir. Ama sadece büyüklük ve kütle açısından. Gerçekte ise Venüs, Güneş sisteminin en ölümcül gezegenidir. Yüzey sıcaklığı dört yüz yetmiş santigrat dereceyi geçer. Ama asıl tehdit bu değil, atmosfer basıncı. Venüs'te basınç dünyadakinin doksan katıdır. Bu sanki dokuz yüz metre suyun altında duruyormuşsunuz gibi bir baskı demek. Kıyafetsiz indiğiniz anda vücudunuz ezilir, akciğerleriniz çöker. Aynı anda sıcaklık derinizi kavurur, organlarınız işlevsiz hale gelir. Sadece birkaç saniyede buharlaşırsınız. Hayatta kalma süresi bir saniyeden az. Mars ikinci dünya olarak anılır ama çıplak vücutla iniş yaptığınızda işler değişir. Atmosferinin yüzde doksan altısı karbondioksitten oluşur, yani oksijen neredeyse yok. İlk on beş ila yirmi saniyede nefes alamazsınız. Hemen ardından bilincinizi kaybedersiniz. Sıcaklık ortalama eksi altmış derece santigrat, kutuplarda eksi yüz yirmi beş derece santigrata kadar düşer. Vücut sıvılarınız düşük basınçta buharlaşmaya başlar. Yavaş bir ölüm olur bu. Ama en azından diğerlerine göre birkaç saniye daha uzun sürer. Hayatta kalma süresi yaklaşık bir dakika. Gaz devi Jüpiter'e iniş yapmak mı? Kulağa çılgınca geliyor çünkü aslında iniş yapacak bir yüzeyi bile yok. Katı bir zemin bulamadan devasa bir gaz okyanusuna düşersiniz. İnişin ilk saniyelerinde yoğun hidrojen ve helyum atmosferine girersiniz. Yaklaşık iki saniye içinde nefes alma yetinizi kaybeder, bilincinizi yitirirsiniz. Basınç arttıkça vücudunuz ezilir. Aşağıya indikçe sıcaklık binlerce dereceye ulaşır. Sonunda bedeniniz gazların içinde tamamen dağılır. Hayatta kalma süresi iki üç saniye.
Satürn de bir başka gaz devidir. Yüzey yok, oksijen yok, sadece gazların sonsuz bir okyanusu. İndiğiniz anda yoğun atmosfer sizi sarar. Yine benzer bir senaryo. Nefes alamazsınız, basınç sizi ezer, sıcaklık yükselir ve bir anda yok olursunuz. Yavaş bir düşüşle acı veren ama kısa bir ölüm. Hayatta kalma süresi iki üç saniye. Uranüs Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir. Sıcaklık eksi iki yüz yirmi dört derece santigrata kadar düşer. Atmosferde hidrojen, helyum ve metan bulunur, solunamaz. İnişin ilk saniyesinde nefes alamazsınız. Anında donma başlar. Gözleriniz, akciğerleriniz ve deri altı sıvılarınız kristalleşir. Bu donma aynı anda yüksek basınçla birleşir, hayatta kalma süresi yaklaşık iki saniye. Neptün saatte iki bin kilometreye ulaşan rüzgarlarıyla tanınır. Bu dünyadaki en hızlı kasırgalardan bile yirmi kat daha hızlıdır. İndiğinizde ilk hissedeceğiniz şey kemiklerinizi titreten buz gibi bir fırtına olur. Atmosfer toksiktir, oksijen yoktur. Bilincinizi birkaç saniye içinde kaybedersiniz. Donarsınız, rüzgarlar bedeninizi savurur ve parçalara ayırır. Hayatta kalma süresi iki üç saniye. Bütün bu ölümcül gezegenlerin arasında sadece biri yaşama elverişli. Bizim evimiz dünya. Ne çok sıcak ne çok soğuk, ne atmosferi zehirli ne de basıncı ezici. Dünya yaşam için tam anlamıyla mükemmel bir dengeye sahip. Ama biz hala diğer gezegenleri keşfetmeye çalışıyoruz. Her biri ölümcül olsa bile insanoğlu merak ediyor, keşfetmek istiyor. Ve belki bir gün bu dünyalarda güvenle yürüyebileceğiz. Ama o gün gelene kadar yaşadığımız gezegeni biraz daha takdir etsek iyi olur.